Kooperatiflerine pozitif ayrımcılık tanınacak, vergi kolaylığı sağlanacak. Düzenlemeyle yapı kooperatiflerinde de denetimler ve yaptırımlar artırılacak. Yıllarca uzayan süreçlerin önüne geçilecek.
Sayıları gün geçtikçe artan kadın kooperatiflerine pozitif ayrımcılık geliyor. Kadın kooperatiflerini destekleyecek yeni düzenlemeler yapılacak. Üretim ve pazarlama sürecinde vergi muafiyeti ve istisnalar sağlanacak. AK Parti'nin üzerinde çalıştığı yeni teklifle kooperatiflerde şeffaflık da hedefleniyor. Bunun için kooperatif bilgi sistemi kurulacak. Kooperatif ortakları, seçim öncesi listeleri, bütçeye ilişkin aktif pasif bilgisi elektronik sistemden takip edilebilecek. Böylece özellikle yapı kooperatiflerinde istismarın önüne geçilmesi, kırk elli yıllık süreçlere son verilmesi planlanıyor. Yeni düzenlemeyle kooperatiflere yönelik denetim ve yaptırımlar da artırılacak. Ana sözleşmedeki yükümlülüklerini yerine getirmeyenlerin hapis cezaları artırılacak. Kooperatif yönetiminde bulunanlar başka bir kooperatifte görev alamayacak. Yöneticiler en fazla iki dönem seçilebilecek ancak ara verdikten sonra tekrar göreve gelebilecek.